Cenk! Oğlum! Canım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
E aşk olsun ama sana. Sen buralara geliyorsun, bize haber vermiyorsun değil mi?
Haberin olmuş ya işte anne.
Arkadaşların söyledi. Şeyde, otelden aradılar, Emir'in oradan.
Niye yalan söylüyorsun anne? Babaannem söyledi Cansu'nun aradığını.
Ee, sen açsındır şimdi, ben Belkıs'a söyleyeyim bir şeyler hazırlasın. Ha?
Aç değilim.
Alacağın olsun senin. Biz burada senin yolunu gözleyelim. Sen koştura koştura otele arkadaşlarına git.
Bir yere koştuğum falan yok anne.
Otele gidip yerleşmek yerine şu kapıdan girip de babaannene sarılsaydın ya, ne güzel olurdu ha torunum. Neyse, buna da şükür. Mezun oldun artık, vuslata erdik. Hoş geldin evine. Hadi gel şöyle bir sarıl ver bakalım babaannene. Arif kokulum benim.
Ben okuldan atıldım.
Ne?
Ne dedin sen?
Okuldan atıldım babaanne. Mezun olmamı bekliyordunuz ya. Olmadı işte.
E, ne demek atıldım ya? Olur mu öyle şey? Alttan dersin falan mı kaldı? Dönemin mi uzadı? Vardır herhalde bir telafisi bunun değil mi?
Yok. Telafisi yok.
Nasıl yok ya? Allah Allah! Sen kaç senelik öğrenci değil misin? Kolay mı öyle adam atmak?
Kolay. Öğretim görevlisini dövdüm.
Ne yaptın? Oğlum neden böyle bir şey yaptın?
Canım öyle istedi.
Büyük bir hata yaptım diyeceğin yerde hoca dövdüm diyorsun. Yazıklar olsun sana. Yaptığında övünüyorsun bir de.
Olanı söylüyorum babaanne. Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim?
Arif kokulum dedim. İlk göz ağrım, ilk torunum aslanlar gibi karşıma dikilip istikbaliyle beni gururlandıracak dedim. Ama sen ne yaptın? Bütün emeklerimizi, itibarımızı yerlere serdin. Babanın kemiklerini sızlattın.
Babaanne artık yeter. Adıma hayal kırıklığı dersin, tamam mı? Oğlun Arif de, Arif kokulu Cenk'in de öldü.
Neye gülüyorsun?
E sen neye gülüyorsun?
Okul bitmedi değil mi hala?
Vallahi çabalıyorum ama bir türlü peşimi bırakmıyor.
Matematik.
Matematik, matematik. Ya biliyorsun zaten küçüklüğümden beri sayılarla aram öyle o kadar iyi olmadı.
Arda, o okul bitecek.
Ya abi acelem yok. Ben yavaş ama emin adımlarla ilerliyorum.
Bu ailenin bir hayal kırıklığına daha ihtiyacı yok. Babaannemin tek umudu sensin.
E abi sen? Sen ayrılacak mısın evden?
O nereden çıktı?
Yapma abi. Ya dün gece odama gelen seslerden anladığım bu işte.
Bilmiyorum Arda.
Abi daha yeni geldin. Ha?
Sen beni özlemiş gibisin ya.
Özlemiş. Ne alakası var? Hem zaten lise bitsin ben de gidiyorum.
Sen nereye gidiyorsun ya serseri?
E artık abimin yanına giderim ha.
Anne, çıkıyor muydun?
Evet. Bir şey mi diyeceksin?
Ya anne, ben gerçekten sabaha kadar uyumadım. Ya biraz fazla haksızlık etmiyor muyuz Cenk'e? Tamam olmuş bir hata ama...
Olmuş bir hata demek. Koca bir beş sene verilen emek, atılıp bitti demekle böyle kolay çöpe mi gidecek?
Haklısın tabii. Yani sen de onca para döktün. Sonuçta...
Serap, sen beni para döktüğüm için mi yıkıldım sandın? Anladığım bu mu kızım?
Ya iyi de anne...
Verdiği emekleri nasıl görmezden gelirsin? Onca mücadelesini okuldan atılıp geldim demek için mi verdin? Sordun mu bunu ona?
Anne tamam yerden göğe kadar haklısın. Ama olmuş bitmiş bu kadar üstünde durmasan artık.
Durma öyle mi? Niye gitti buradan? Memlekette okul kalmamış gibi Amerika'da okuyacağım diye niye tutturdu? Neden kaçtı bu evden? Hiç düşündün mü? Şimdi çıkmış karşımıza okuldan atıldım diyor. Bunun hesabı sorulmayacak mı?